Irak Şam İslam Devleti örgütü Amerikan ordusunun hava saldırılarının ardından Washington yönetimini tehdit eden bir video yayınladı. Örgüt saldırıların devam etmesi durumunda Amerika Birleşik Devletleri'ni dünyanın her yerinde hedef alacaklarını açıkladı. Irak'taki gelişmeleri değerlendiren Başkan Barack Obama, IŞİD'in bölgedeki Sünnileri temsil etmediğini belirterek Iraklıları birlikte mücadeleye çağırdı.
Good afternoon, everybody. Let's remember, ISIS poses a threat to all Iraqis and to the entire region.
Şunu hatırlamakta yarar var: IŞİD tüm Iraklılar ve tüm bölge için bir tehdit unsuru. Sünnilerin tepkilerini temsil ettiklerini öne sürüyorlar ama Sünni erkek, kadın ve çocukları da katlediyorlar.
They claim to represent Sunni grievances, but they slaughter Sunni men, women, and children. They claim to oppose foreign forces, but they actively recruit foreign fighters to advance their hateful ideology.
Yabancı güçlere karşı mücadele ettiklerini öne sürüyorlar ama nefret dolu ideolojilerini yaymak için saflarına yabancı savaşçıları katıyorlar.
So the Iraqi people need to reject them and unite to begin to push them out of the lands that they've occupied, as we're seeing at Mosul Dam.
Bundan dolayı Iraklılar onları reddetmeli ve birlikte hareket ederek işgal ettikleri topraklardan çıkarmalı. Tıpkı Musul Barajı'nda olduğu gibi. IŞİD'in Irak Kürdistan yönetiminin merkezi olan Erbil'i tehdit etmesinin ardından harekete geçen Amerikan ordusu bölgeye çok sayıda hava saldırısı düzenledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin yanı sıra İngiltere ve Fransa'nın da silah yardımında bulunduğu peşmerge güçleri bölgenin en önemli enerji kaynaklarından Musul Barajı'nı IŞİD'in elinden geri aldı. Ancak IŞİD iddiaları yalanlayarak barajın kontrolünü kaybetmediklerini öne sürdü.